Herkese merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün psikoloji bölümü öğretim üyesi Ekmel hocamızla beraberiz. Hocam kendisi Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde daha öncesinde birçok kanala ve T V yayın kuruluşuna çıkmıştı.
Sağ olun.
Hocam kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben kendimi bahsedeyim. E, Doçent Doktor Ekmel Gecer ben.
Hı hı.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesiyim.
Hı hı.
Ee, daha önce İngiltere'de yüksek lisans ve doktoramı yaptım. Sakarya Üniversitesi'nde çalıştım. Çok uzun süredir de psikoloji çalışmalarımla elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öğreniyorum ve öğretiyorum. Öyle,
Evet. Hocam teşekkür ederiz. İngiltere maceranız olduğunu şu an ben öğrendim yeni.
öyle mi?
Evet.
Aa, o zaman onun için ayrıca bir şey çekmemiz lazım. Değil mi?
Öyle mi? Ben, bence de çekelim.
Evet, çekelim, çekelim. Çünkü çünkü niye? Öğrencilerin hakikaten buna çok ihtiyacı oluyor. Öğrenciler, ben hep derslerimde, özellikle ilk derslerimde öğrencilerime bunu anlatmaya çalışıyorum ki onlara biraz heyecan vereyim, ilham vereyim. Çünkü benim hikayem biraz böyle zorlu da bir hikaye. Dolayısıyla o zorlukların nasıl aşılabileceğini de onlara öğretebiliyorum.
Hmm. Hı hı.
Yani anlatabiliyorum. En azından onlar daha da cesaretleniyorlar. Keyifli oluyor yani.
Ee, o zaman o konuya girmeyelim çünkü merak ettim. Soru soracaktım da.
Yok yok, şimdi oraya girmeyelim. O ayrı bir mevzu olsun. O kalsın orada.
Aynen, aynen.
Aha.
Onu ben sonra anla- anlatırım inşallah.
Tamam, aynen. Aha.
Hocam aslında bugünkü konumuz şu. Ee, siz zaten derslerde de sürekli bahsetmişsinizdir ve zaten herkesin de genel olarak bildiği bir şeydir diye düşünüyorum. Maslow denen bir e, psikoloji eğitimcimiz var, bilimcimiz var bildiğim kadarıyla. Ve onun bir piramidi var. Ma- İhtiyaçlar hiyerarşisi var.
İhtiyaçları hiyerarşisi. Evet.
Evet ve orada şey diyor. En alttan başlayarak en yukarı doğru e, sırasıyla karşılayarak birbirini alttaki olmadan üstteki e, yarım kalıyor gibi.
Aha.
En üstte de önem, en önemli ve herkesin merak ettiği kendini gerçekleştirmek var.
Kendine. Ha. Ha.
Aslında ben sizden biraz bunu dinlemek isterim.
Tamam. Hemen başlayalım o zaman. Şöyle, kendini gerçekleştirme dediğin gibi en tepede, ihtiyaçları hiyerarşisinde. En altta fiziksel ihtiyaçlar var. Yani yeme içme gibi. Sonra e, insanın güvenlik ihtiyacı var. Sonra sevgi ve aidiyet var. Sonra özdeğer var ve en tapta da işte kendini gerçekleştirme var.
Hı hı.
Maslow'un bu ger- kendini gerçekleştirmesi aslında insanın kendi potansiyelinin farkında olması ile ilgili bir şey.
Hmm.
İnsanın kendi potansiyelinin farkında olması, elinden gelen her şeyin en iyisini yapması e, ve de daha sonra başarması ile ilgili bir şeydir. Ve buradan işte Carl, Carl Rogers diye bir tane adam var.
Hmm.
Bu Carl Rogers ile Maslow'la hemen hemen aynı dönemlerde yaşamışlar.
Hı hı.
Onlar, Carl Rogers da mesela diyor ki her insanda muhakkak bazı şeyleri çok iyi yapma yeteneği ve potansiyeli vardır. Ama bu potansiyeli bulabilmek için insan biraz mücadele edebilmelidir. Aslında Rogers, aman Maslow'daki o hiyerarşinin de sebebi bir, yani hiyerarşinin temel sebebi bir yol olmasıdır, anladın mı?
Hmm. Hı
Yani bir, bir seviyeye geliyorsun, sonra bir üst seviye, sonra bir üst seviye, ancak daha sonra kendinizi gerçekleştirebiliyorsunuz.
hı.
Yani daha başlangıçtan en üst seviyeye atlayamıyorsunuz.
Oldu mu? Devam edeyim mi?
Evet.
Soru, soru soracak gibisin.
Evet, evet.
Aha. Ama ben şöyle yapayım istersen.
Tabii tabii. Siz anlatın hocam.
Ya beni susturmazsan ben hep devam ederim. Şimdi şöyle, e, Carl şeyin Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi dediğim gibi yolda olmaktır. İnsanlar seviye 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 en tapa çıkarlar. Kendini gerçekleştirirler. Ama bu kendini gerçekleştirmek sadece insanın elinden gelenin en iyi yapmasıyla ilgili bir şey değildir. Potansiyelin en iyi yapmasıyla ilgili bir şey değildir. Bu aynı zamanda öz farkındalıkla ilgili bir şeydir. Yani insanın kendi kendinin limitlerini bilmesi ve bu limitlerini aşabileceğine inanması, yani özgüven sahibi olması, bir özgüven sahibi olması ve daha sonra kendini gerçekleştirme aynı zamanda öz aşkınlıkla ilgili olan bir şeydir.
Hı hı.
Ve kişi bu kendini gerçekleştirme seviyesine gelmeden önce belli yollardan, belli yöntemlerden geçmelidir. Ve sürekli yolda kalmaya devam edebilmelidir. Ancak kişi öz farkındalık seviyesine ulaşabilirse, öz saygısı olabilirse e, ve daha sonra özgüveni olabilirse o kendini gerçekleştirme seviyesine varacaktır.
Hı hı.
Ve bu şeyde daha sonraki mesela e, Martin Seligman'de pozitif psikolojide e, ya da belki de işte Carl Jung'dan alabiliriz, Freud'dan alabiliriz. Daha sonra daha da geriye giderek, geriye giderek mesela İslam düşünce, düşünürlerinden Gazali'den ele alabiliriz, İbn Sina'dan ele alabiliriz. Bütün bunlarda aslında kendini gerçekleştirme ile ilgili bir şeyler var. Maslow'un o kişinin kendini potansiyelinin en tapına çıkması meselesi biraz aslında dünyevidir.
Hmm.
Yani şey değildir böyle insanın e, tam olarak Maslow'da yüzde yüz böyle insanın farkındalığından bahsetmez. Kişinin öz farkındalığından bahsetmez. Ama daha böyle dini bakış açısında mesela işte e, Viktor Frankl'a geldiğimizde kişinin gerçek kendini gerçekleştirmesi, öz aşkınlığa ulaşması aynı zamanda duygusal olarak da kendi kendini kontrol edebilmesiyle ilgilidir. Mesela işte öfkesini kontrol edebiliyor, stresini kontrol edebiliyor, bazı prensipler edinebiliyor, yanlışlara gittiğinde kendini durdurabiliyor ve dolayısıyla ama bu, bu arada kendini durdurabilmesi için de belli şartlar var ve o şartlardan da en önemlisi insanın kendi kendini e, hem kendisiyle eğitebilmesi, yani kendisine dışarıdan bakabilmesi, hem de çok iyi bir çevreyle birlikte kendi kendisini her an iyileştirebilmesidir ve ancak o zaman zaten o pot, yani şöyle kendini gerçekleştirme seviyesine çıkabileceğini düşünebilir insan.
Hı hı.
Eğer insan o seviyeye çıktığını anlayamazsa hiçbir zaman o potansiyelin de farkında tam olarak olamaz.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Evet. Peki hocam mesela bir insan kendini gerçekleştirme seviyesine çıktığı zaman e, hayat hayat çünkü uzun bir süreç ve hayatın ilerleyen aşamalarında acaba Tekrar o aşağıdan aşağı mertebelere inebiliyor mu?
Evet. Elbette öyle. Dolayısıyla insanın kesinlikle çok güzel bir soru sordun. Mesela şey derler, hani nasıl oluyor da mesela faraza din, dini açıdan bakacak olursak, nasıl oluyor da bir insan dindar olduğu halde bazen faraza diyorum çok büyük e, günahlar işleyebiliyor.
Hı.
İnsan aynı şekilde eğer mesela belli bir seviyeye çıktıktan sonra minareye çıkmak çok zor değil mi? Minare oldukça zor.
Hı hı.
Böyle ve küçücük daracık değil mi? Çok zor. İnsan oraya çıkması çok zor. Yani insanın iyileşmesi için bir seviyeye çıkması çok zordur. Öyle kolay değildir. Hem okuyacak, hem öğrenecek, hem çevresini iyileştirecek, hem meşguliyetlerini iyileştirecek.
Hmm.
Neyle meşgul olduğunu bilecek. Aynı zamanda kendi kendindeki gelişimi de fark edecek. Ya da işte durağanlığı da fark edecek, gerilemeyi de fark edecek ve çok böyle hakikaten bazen zor olsa da işte kendini gerçekleştirme yolunda devam edecek.
Hmm.
Aslında belki de şunu demek mümkün.
Hmm.
İnsanın kendini gerçekleştirmesi gibi bir şey söz konusu değildir.
Hmm.
Yani şu şöyle bir şey yok. Tamam sen kendini gerçekleştirdin, süper oldun falan diye bir şey söz konusu değil. İnsan her zaman yoldadır. Tamam? Her zaman kendini gerçekleştirmek için yolda olmaya, yolda kalmaya devam edecektir.
Hmm. Hı hı.
Mücadele etmeye devam edecektir. Yani minareye çıkmaya devam edecektir. Ama siz minareden düşmek istediğinizde çok hızlı bir şekilde düşebilirsiniz yere.
Hmm.
Onun için dolayısıyla hani ben kendimi gerçekleştirdim, galiba oldum falan dediğiniz anda ne yapacaksınız? Mesela okumayı bırakacaksınız, üretmeyi bırakacaksınız, iyi insanlarla birlikte olmayı bırakacaksınız, dünyaya anlam katmayı bırakacaksınız, kendi hayatınıza anlam katmayı bırakacaksınız. Dolayısıyla ne olacak? Her geçen gün sizde ciddi bir gerilemeye başlayacaktır. Bizler hayatta var olduğumuz sürece o yolda yürümeye, yani kendimizi gerçekleştirme yolunda yürümeye devam edebilmeliyiz.
Hmm. Hı hı.
O nedenle kendini gerçekleştirmek olmak demek değildir. Pişmek demek değildir. Tamam yüzde yüz ben tamam oldum demek değildir.
Hı hı.
Kendini gerçekleştirme şunu fark edebilmektir. İyilik bir öğrenme sürecidir, bir hayat sürecidir ve bana düşen insan olarak o iyilik yolunda hep devamlı kalabilmektir.
Evet.
Ve o yolda bizler devam ederken, eğer iyilik yolunda devam edersek, kocaman bir yol, o yolda güzel insanlarla tanışacağız, o, o yolda muhteşem bilgiler edineceğiz, o yolda bazen zorluklarla karşılaşacağız, sonra o, o zorlukların üstesinden gelmeye çalışacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her bir üstesinden gelme çabamız bize kocaman bir tecrübe olarak dönecek.
Evet.
Ve de Tolstoy'u, yani ben çok, çok sık tekrarlarım, Tolstoy der ki, İnsanın hayatı iki şekilde değişir.
Hı hı.
Ya seyahate çıkar ya da birileriyle tanışır. İşte tam da burada da aslında yolda olmak vardır. Kişi hep seyahatte olursa, yani hep birilerini tanıma e, çabası içerisinde olursa, hep öğrenme çabası içerisinde olursa, dolayısıyla hayatı hep güzelleşir ve insanın hayatı değişir.
Hı hı.
Zaten seyahatte olan insan mecburen birileriyle de tanışır. Mesela ben o nedenle bir yerden bir yere gideceğim zaman, faraza bir uçak yolculuğu yapacağım zaman yanıma kimin oturacağını çok merak ederim. Yanımda muhakkak kitabım vardır okumak için ama Kitabımı önceliğim değildir kitabım. Öncelik benim yanıma kim oturuyor, nereden geliyor, nasıl geliyor ve o bana ne katacaktır ona bakarım. Mesela en son işte Urfa'dan geldim. Yanıma e, çok kıymetli üç beyefendi vardı yanımda. Onlarla tanıştım ve hemen muhteşem bir arkadaşlık kurduk. Dolayısıyla bazen yani şey, bu öğrenme, kendini gerçekleştirme sadece kitaplarla olabilecek bir şey değil. Bizim hayatın içinden kendini gerçekleştirmeyi öğrenebilmeliyiz. Hayatın içine girmeliyiz, insanlarla tanışmalıyız, yeni şeyler öğrenmeliyiz aynı zamanda ve bu tanışmışlıklarla kendimizi daha da iyileştirmeye çaba sarf etmeliyiz.
Hı hı. Hocam ya burada ben şunu demek istiyorum. Tolstoy'a şu an canı gönülden katılan <laughs> bir arkadaşınız olarak gerçekten, çünkü e, ben de insan tanımayı seven bir insanım. Ve Tolstoy'un dediği çok aşırı doğru. Bir insan sürekli evde oturur, çıkmaz e, ise veya ben neden tanışayım ki o benimle tanışsın diye düşünürse e, belki de bu fırsatları kaçırıyor. Yani insan tanıyarak kendini değiştirir, geliştirir diyorsunuz ya, ya öyle zaten çok doğru yani.
Tabii, tabii.
Hani ben mesela bir insanla tanışıyorum ki benim ufkum açılıyor mesela.
Tabii, öyle.
Ee, bunu, evet.
Öyle. Yani her insan, her insan apayrı bir dünyadır.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan eşrefi mahlukattır.
Hı hı.
Ne demek eşrefi mahlukat olmak? Yaratılmışların en kalitelisidir, en şereflisidir.
Hı
E dolayısıyla düşünsenize, siz yolda giderken bir anda çok bilge biriyle karşılaşıyorsunuz. Ve o bilge insan size bir sürü şey, şeyden bahsediyor ve siz muhteşem şeyler öğreniyorsunuz. Ne oluyor? Sizin dünyanızı değiştirebiliyor. Ve bazen tanıştığınız insanın bilge olmasına falan da gerek yok. O insanın herhangi bir minik tecrübesi, yani sizin edinmediğiniz ama onun deneyimlediği herhangi minik bir tecrübesi sizin hayatınızı kökten değiştirebilir ve hayata bakış açınızı kökten değiştirebilir.
hı.
Mesela şunun gibi düşün. Sen diş hekimisin. Sen gidip laboratuvarda diş yapmayı ya da diş çekmeyi öğrenmeden diş hekimi olabilir misin? Olamazsın. Hayat da dediğimiz şey de tam olarak budur. Yani biz insanları tanımadan, çevreyi tanımadan, etrafımızda ne olup bittiğini öğrenmeden herhangi bir kendini gerçekleştirme seviyesine ulaşamayız.
Hı.
Bunu yüzde yüz böyle kanaat getirebilmeli. O nedenle kendi konfor alanlarımızdan çıkarak sosyal fobilerimiz varsa, sosyal kaygılarımız varsa onları yenerek diğer insanlarla, ama bu diğer insanları da tırnak içerisinde iyi diğer insanlarla bir arada olmaya kendimizi alıştırabilmeliyiz ki her an gelişim üzere olalım.
Hı.
Yoksa hakikat şu ki İnsan ancak iyi insanlarla iyileşebilir.
Hı hı.
Etrafımızdaki insanlar kötüyse biz de maalesef onlardan çokça etkileniyoruz. Çünkü psikolojik olarak sosyal öğrenme diye bir şey var, sosyal etkileşim diye bir şey var. Benim etrafımdaki insanlar sürekli kötülük yapacak insanlarsa maalesef ben de öyle ya da böyle kendimi mutlu etmek için ve huzurlu hissedebilmek için, bilişsel çelişkilerimden de kurtulmak için kötülük yapmaya başlayabilirim.
Ha.
O nedenle dikkatli olabilmek lazım. Yani şunun gibi düşün. Mesela benim çok iyi arkadaşlarım var ve ben bir tık kötü bir adamım. Tamam mı Faraza? Şimdi ben Ya o kötülüğümü bırakacağım ya da iyi arkadaşlarımı bırakacağım. Bu da bende bir çelişki oluşturacaktır.
Hmm.
Ben ne yapıyorum? Arkadaşlarımı tercih ediyorum. Dolayısıyla iyi oluyorum. Tam tersi durumda ben iyiyim, arkadaşlarım kötü. Mesela e, arkadaşlarımı bırakmak bana zor geliyor çünkü yalnız kalacağım. Ben iyiliğimi bırakıp kötü arkadaşlarım gibi olabilirim. Yine kendimdeki çelişkiyi giderip kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Ama bu sefer seçim kötü oluyor. O nedenle seçimlerimizin iyi olabilmesi için etrafımızdaki insanların da çevremizin de iyi olabilmesi lazım.
Yani anladım.
Anlaştık mı?
Çevremizde de yani iyi insanlar, aslında şöyle bir söz de var. Çevren neyse bana kim olduğunu söyle, yani çevreni söyle sana kim olduğunu söyleyeyim kelimesi gibi.
Gibi değil mi?
Bu da bununla uyum, uyum haline geldi şu anda anlatabildiğim gibi.
Öyle. Aynen öyle. Yani şöyle, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim ya da derler ki insan etrafındaki beş insanın toplamıdır.
Hı hı.
Her zaman öyle değildir. Yani öyle kesin konuşmamak lazım ama gerçekten öyle ya da böyle bizler etrafımızdaki insanlardan etkileniyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü şöyle, mesela sen benim arkadaşımsın, ben seni, sen beni bir işte kitap okumaya davet ediyorsun, ben seni bir işte ne bileyim etkinliğe davet ediyorum. Eyvallah, birbirimizi kırmamak için gidiyoruz, geliyoruz. Çünkü aynı zamanda sosyal ihtiyaçlarımız var, onları da giderebilmemiz lazım. Ama tam tersi bir durumda sen beni başka bir yere çağırabilirsin, olumsuz bir yere, ben de seni olumsuz bir yere çağırabilirim. E yine yalnız kalmamak için tercih edebiliriz. E dolayısıyla zamanla ve insanoğlu şöyledir, insanoğlu şudur.
He.
O bilişsel çelişkiyi giderebilmek için insan yani çok hızlı bir şekilde, yani insan bukalemun bir varlıktır desek hata olmaz yani. İnsan olduğu ortama çok çabuk adapte oluyor.
Hmm. Hmm.
Eğer çok çabuk adapte oluyorsak o zaman iyi bir ortamda olalım ki iyiliğe adapte olabilelim. Kötü bir ortamda olursak kötülüğe de adapte oluruz. En güzeli o kötülük ihtimalinden, ortamlarından geri durabilmek lazım. Çünkü sonuçta şey var psikolojide, hazcı adaptasyon diye bir şey var. Yani insan hazza çabuk adapte oluyor.
Hı hı.
Ya mesela alkol alır insan, eyvallah alır falan. Ama bu alkolü aşırı derecede alırsa haz var çünkü işin içinde. Ciddi anlamda sarmalar, kendisine zarar verebilir. Ya da mesela sigara içer, çok fazla sigara içerse kendine zarar verebilir.
Hı.
Haz dediğimiz şey insanı çeken bir şeydir. Ve insan olarak da bizler meyleden varlıklarız. Kötülüğe de iyiliğe de meyledebilecek varlıklarız. E bu meyil varsa, bu ihtimal varsa, bu adaptasyon ihtimali varsa, kendimizi uyarlama ihtimalimiz varsa o zaman kendimizi kötülüktense iyiliğe uyarlayalım.
Hı.
İşler daha da güzelleşsin, dünya daha da güzelleşsin. Öyle değil mi?
Tabii yani iyi, iyi sayısı artarsa dünya iyi bir hale döner
Kesinlikle öyle. Eyvallah.
diye düşünüyoruz.
Ya.
Ki zaten hocam şunu da ben biraz farkına varmıştım, onu da söyleyeyim.
Eyvallah.
Belli bir aşkınla belli bir yere geldikten sonra daha doğrusu o yerde bütün ayrımları bırakıp şunu sonucuna varıyorsun. Diyorsun ki ya bu dünyada iki tane aslında şey amaç var.
Hı.
Ya iyi olmak ya da kötü olmak yani.
Hı hı, hı hı.
İkisinden birisinin aslında bütün yaptıklarının gayesi buna çıkıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet. Ve biz bizler iyi olursak hem kendimize şöyle bir şey var. Yani iyi olmak Sadece iyi olmak demek değildir.
Hmm.
İyi olmak aynı zamanda mesela Dünya Sağlık Örgütü sağlığı nasıl tanımlıyor? İnsanın bedenen, yani fiziksel olarak, ruhsal olarak ve sosyal olarak iyi olması olarak tanımlıyor. Sağlık çok kıymetli bir tanımlama aslında bu.
Hmm.
Yani siz sadece fiziksel olarak çok iyiyim diyerek iyi olmazsınız.
Hmm.
Siz sadece ruhsal olarak çok iyiyim, çok mutluyum falan diyerek iyi olmazsınız.
Hmm.
Siz sadece sosyal olarak çok güzel arkadaşlarım var diyerek iyi olmazsınız. Bu üçünü birlikte devam ettirebilmelisiniz. Anladın mı? Ruhsal, fiziksel ve sosyal olarak. Ve enteresan bir şekilde ama bu üç iyilik de birbirine çok bağlı. Fiziksel, ruhsal ve sosyal iyilik birbirine çok bağlı. Mesela ruhsal olarak iyiyseniz muhtemelen bedensel ağrılarınızı kontrol edebilirsiniz. Yani mesela psikosomatik olarak, yani bedensel, psikolojik ve e, bedensel rahatsızlıklarınızı kontrol edebilirsiniz.
Evet.
Faraza şöyle düşün. İnsan aşırı stres yapınca mesela sırtı ağrıyabilir. Aşırı stres yapınca midesi bulanabilir, kasılabilir. Bunlar psikosomatik rahatsızlıklar diyoruz biz buna. E, aynı şekilde yani fiziksel rahatsızlıklar da bizim psikolojimizi de etkileyebilir, öyle mi? Sürekli hasta olduğunuzu düşünün. E, bizim psikolojimizi etkiler. Bu iyilik halimiz, bu üç türlü iyilik halimizi koruyabilmek için de bizim sosyal olarak, sosyal çevrenin içinde iyi olabilmemiz lazım. Çünkü bu arada sosyal anlamda kişinin iyi olması aynı zamanda içinde bulunduğu topluma faydalı olması, hatta yaşadığı çevreye faydalı olmasıdır. Mesela bir çiçeğe su vermektir, bir hayvana merhamet göstermektir, bir ağaca su vermektir, efendim bir ağaç dikmektir, yardıma muhtaç olan kişiye yardımcı olabilmektir, insanlara bir şeyler öğretebilmektir, tebessüm edebilmektir.
Hı hı. Hmm.
Ve Hazreti Peygamber'in ifadesiyle gerekirse bir hurma tanesiyle dahi olsa insanlara yardımcı olabilmektir.
Evet, evet.
Ancak biz böyle çok yönlü bir iyilik hali sağlayabiliriz.
Şimdi hocam çok güzel değindiniz ve şunu demek istiyorum aslında.
Bu arada Uğur böceğinin varlığı acaba bir hikmet midir diye bakalım. Evet.
Evet, şöyle kameraya hocam yaklaşır.
Tamam, kameraya yaklaşayım, görülebiliyor mu? Evet. Tamam, sanıyorum görülüyor. Evet. Heh.
Şimdi hocam çok güzel şey değindiniz. Mesela çevremde bazı insanlardan gözlemlediğim kadarıyla şunu diyorlar genelde. Ee, Allah'a şükür fiziksel olarak iyiysem sıkıntım yok mesela.
Hı hı, hı.
Halbuki bu kişi ruhuna da bakması, sosyal çevresine de bakması gerekir.
Kesinlikle öyle.
Dünya Sağlık Örgütü'nün de dediğine göre az önce zaten bahsettik.
Evet.
Gerçekten de hani insanlar
Sağlıklı olabilmek için.
sosyal açıdan da ruhsal olarak da bedenen de sağlıklı olması gerekir.
Evet.
Ee, azından yetinmek güzel bir şey ama insan çabalaması gerekir yani.
Ama kesinlikle daha iyiyi aramak için insanın çabalaması lazım. Daha iyi ara, daha iyiyi çabalam, bulmak için çabalamazsak olduğumuz duruma adapte olur ve bir gerileme başlar. Ve daha doğrusu daha iyi bulamayabiliriz. Aslında içinde bulunduğumuz durum kötülükse dahi onunla tatmin olmaya başlayabiliriz. E belki de biz aslında çok kötü bir durumdayız ama daha iyiyi aramadığımız için içinde bulunduğumuz durumun kötü olduğunu bilemiyor olabiliriz. Aslında çok kötüyüz, değil mi? Ama daha iyisi var. Faraza şöyle düşünelim. Çok Basit bir örnek verelim. Bir arabanız var. Arabanızdan mutlusunuzdur. Ama dünyada başka araba olduğunu bilmiyorsunuz. Araştırmıyorsunuz. Halbuki sizler aynı fiyata çok daha rahat, çok daha kaliteli, çok daha güvenli bir araba alabilirsiniz. Ama aramadığınız için en iyi arabanın o olduğunu sanarsınız.
Hı hı.
Bu şeydir. Yani yine e, psikolojideki tatmin edici davranış ya da e, e, nasıl söylesem e, şey rasyonelleştirme diye bir kavram var. Tatmin edici davranış ya da rasyonelleştirme.
Hı hı.
E, o da şu var. E, sınırlı rasyonelleştirme diyoruz biz buna. Mesela şöyle bir şey üstad. Bir yere gidiyorsunuz, gömlek alacaksınız, tamam mı?
Hı hı.
E, ve orada bir sürü mağaza var. E, aslında size düşen o mağazaların hemen hemen yani bir, birçoğuna bakıp en güzel gömleği en uygun fiyata almaktır.
Hı hı.
Ama ne yapıyor? Psikoloji bize şunu söylüyor. Ya boş ver, diğer mağazaları ne dolaşacaksın be diyor. Tamam mı? Diğer mağazaları niye dolaşacaksın?
Hı.
İlk girdiğin mağazadan gömleğini alıp çıkacaksın. Tamam mı? Öyle yapıyoruz. Niye? Çünkü hızlı hareket eden, çabuk karar veren insanlarız. Burada tam da işte e, rasyonelleştirme var. Tatmin edici davranış var. Yani daha iyisini, daha uyguna bulma imkanı varken bizler gidiyoruz, efendime söyleyeyim, e, kalitesiz bir gömleği çok büyük bir parayla, pahalı fiyata alıyoruz. Anladın mı? Çünkü bizim insan olarak meyilimiz buna. Hızlı hareket, hızlı hareket ediyoruz, çabuk karar veriyoruz e, ve o kendimizi sınırlandırılmış rasyoneliteyle ya da tatmin edici davranışla kendimizi tatmin ediyoruz. Aynen bunun gibi de yani insan daha iyisini bulabilmek için daha iyisini arayabilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Eğer aramazsan içinde bulunduğun durumun kötü durumda durum olduğunu dahi fark edemezsin. Biraz önceki araba örneği. Yani bir şeyler okuyorsundur ya da bir yerlerde iyi bir şeyler yapıyorsundur ya da nasıl söyleyeyim, bir pizzaya, pizzayı çok seversin değil mi? Etrafta onlarca pizza dükkanı vardır. Ama gerek tembelliğimiz, gerek duyumlarımız, gerek tecrübelerimiz, bilişselliğimiz, farkındalıklarımız hepsi bize başka bir şeyi ya da bizi başka bir pizzacı aramaktan alıkoyuyor. Gidiyoruz aslında kötü bir pizzaya çok büyük paralar veriyoruz.
Hı
Aslında biraz gitsek, arasak daha iyisini bulabiliriz.
hı.
Üstelik bu arayış bizi iyileştirecektir. Ha şunu da unutmamak lazım.
Hı hı.
Çok güzel bir laf var. Her arayan bulamaz ama bulanlar yine de arayanlardır.
Hı hı.
Onun için bize düşen hep arayış üzere olmaktır. Eyvallah.
Çok güzel bir sözle e, <laughs> kapatabiliriz çünkü yirmi dakika oldu.
Bitirmiş olalım. <laughs> Bitirmiş olalım. Evet. Eyvallah.
E, hocam çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Sen ara ara gel, biz konuşalım.
Tamam yani e, bu İzleyiciler de beğenmiştir umuyorum.
İnşallah.
Söylediklerimizi beğenmiştir diye umuyorum.
İnşallah.
Sorunuz varsa aşağı yazabilirsiniz. Bize Ekmel Hocama falan.
Ha, eyvallah.
Hı hı.
Tabii Fatih de bana ulaştıracaktır. Ama sanırım biz bunu hem benden paylaşacağız hem sende paylaşacağız.
Aynen.
Doğru mu?
İki yerden paylaşılacaktır. O zaman e, hocamdan da benden de ulaşabilirsiniz.
Evet, evet, harika.
Sıkıntı yok.
Evet, evet.
E, peki.
Tabii abone olmayı unutmayın.
Heh.
Öyle onu dememiz lazım değil mi?
Evet, evet. Abone olmayı unutmayın.
Tamam, tamam. Evet.
Şu soruyu tekrar sormak istiyorum.
Ha.
Cevaplayabildik mi? Kendini gerçekleştirmek nedir? Sorusunu cevapladık mı?
Yani bana mı soruyorsun bunu?
Ha.
E, eğer bana soruyorsan bence naçizane insanın kendi potansiyelinin farkında olması ve öz farkındalık sahibi olması insanın kendini gerçekleştirmesidir.
<laughs>
Ama kendini gerçekleştirmek mutlaklık değildir. Yüzde yüz ben kendimi gerçekleştirdim diye bir şey söz konusu değildir. Arayış içerisinde olmak ya da arayışın farkında olmak kişinin kendini gerçekleştirmesidir diye düşünüyorum.
Hı.
Yani şöyle yani bir yerde durup ya ben kendimi gerçekleştirdim diyemeyiz.
Hı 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 hı.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam. Ben şöyle e, çok kitaplarda yazılan geçen bir kelime, herkesin araştırdığı ve tatla ulaşmak istediği bir şey gibi gösterilen bir şey aslında.
Öyle.
Hı hı.
Yani insanın sürekli kendini iyileştirmesi çabasıdır kendini gerçekleştirmesi. Tamam?
Peki hiçbir zaman da ulaşamayacak mı anlamına gelir veya ulaşır ama hep geliştirmiyor.
Şöyle Nirvana'ya, nir, insanın Nirvana'ya ulaşması mümkün. Fenaya ya da sufi ifadeyle fenaya ulaşması mümkün. Kendini gerçekleştirmeye ulaşması mümkün. Ama her an geri, nasıl söylesem geri gelmesi de mümkün. Sürekli insanın meşguliyet içerisinde olması, kendini iyileştirme çabası içerisinde olması zaten insanın kendini bir anlamda gerçekleştirebilmesi.
Bir sorum daha var hocam. Orada da şunu sormak istiyorum.
Buyurun hocam. Buyurun.
Tabakalar halinde var bahsetmiştik ya mesela.
Evet.
En alttaki tabakalardan bir tabii mesela bir tanesi olmazsa üste çıkamıyor mu yani?
Fizyolojik ihtiyaçlar. Ha, hayır, ben işte Maslow tam da burada eleştiriliyor. Yani diyor ki Maslow'un o ihtiyaçlar hiyerarşi, diyorlar ki efendim Maslow bunu yapmış ama Maslow bunu kendi kültüründen bakarak bu ihtiyaçlar hiyerarşisini belirleme, belirlemiş. Mesela şöyle diyebiliriz. Bir insan şöyle, şunu nasıl anlatabiliriz? Bir fizi, mesela ben açım, tamam mı? Sen de açsın.
Hı hı.
Tamam mı? Ve e, nasıl söyleyeyim? Öz saygı seviyesi nerede? Dördüncü seviyede değil mi? Beşin hemen altı. Tamam mı?
Hı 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 hı.
Benim kültürümde ben açken bir başkasına bir başkasına yemek hala verebilirim. Öyle mi? Digergamlık diye bir şey vardır. Öyle mi?
Tabii.
Dolayısıyla ben o fiziksel ihtiyaçlarımı gidermeden ta dördüncü seviyeye ulaşabilirim. Yani kendimin ihtiyacı olduğu halde yemeğimi seninle paylaşmam benim aslında aynı zamanda öz saygılı olmamla ilişkili bir şeydir. Aynı zamanda hatta benim kendini gerçekleştirmemle, kendimi gerçekleştirmemle ilgili bir şeydir.
Hı. Hı. He.
Karşımdaki insanı kendimden daha da önceliyorsam onun ihtiyacı sebebiyle benim direkt olarak beşinci seviyeye çıkmış olmamla ilgili bir şeydir.
Hı.
Dolayısıyla işte Maslow tam da burada eleştiriliyor. Pekala insan güvenlik ihtiyacı olmadan da Mesela öz saygıyı e, edinebilir ya da efendim kendini gerçekleştirmeye doğru yönelebilir diyor. Ama kimileri diyor ki hayır, aslında hiçbir zaman fiziksel ihtiyaçlar tatmin edilmeden bir üstteki noktaya, yani güvenlik ihtiyacına, efendim daha sonra aidiyet ihtiyacına, daha sonra özdeğer ihtiyacına insan sahip olamayabilir ya da karşılayamayabilir.
Hmm.
Anlaştık mı?
Çok sağ olun hocam.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, çok güzel bence bilgi edindik burada.
Rica ederim. İnşallah.
Ee, insanlar, bu kanalın, kanalımızın amacı şu aslında. Maksimum fayda görmeniz.
Eyvallah. Aha.
Kendinizi geliştirmeniz.
Eyvallah. Biz de kendimizi gerçekleştiririz. Kendimizi geliştiririz inşallah.
Evet. İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.